Merhaba arkadaşlar. Ee, bir ders videomuzda da hoş geldiniz. Ee, önceki videomuzda continuous tense anlatmıştık biliyorsunuz. Am, is, are ve verb ing. Şuraya kısaca bir daha hatırlatacak olursak am, is, are ve verb ing idi kullandığımız şimdiki zaman tense'imizin formülü arkadaşlar. Şimdi bu tense'imizle alakalı on tane cümleye bakacağız. Bunları çözeceğiz. Birinci cümleye bakalım. Birinci cümle zaten yapılmış. He is planning to visit some historical places soon. Ee, yakında bazı tarihi yerleri ziyaret ediyor demiş. Bu hem gelecek zaman anlamı var bunda hem de şimdiki zaman anlamı var. Burada he ile başladığı için am, is, are, ing ile parantez içinde bulunan film, fiilimizi birlikte yapmışız arkadaşlar. İkiye bakalım direkt. He boşluk rush off home right now. Şimdi sonunda right now yazdığı için ben bunun continuous tense olduğunu anlıyorum. Ve buraya am, is, are, ing olduğu için he'ye de is geleceği için he is rushing off yazıyorum. İşte bu sonundaki right now'dan bunun şimdiki zaman olduğunu anlayıp boşluğu buna göre dolduracağız. Tabii bu karışık tense sorularında olabilir. Şu an e, burada gördüğünüz on cümlenin tamamı yukarıda da gördüğünüz gibi present continuous tense, yani hepsi ing'li tense. O yüzden burada çok kafa karıştıracak bir şey yok. Hepsine am, is, are, ing getirmemiz gerektiğini biliyoruz. üçe bakalım. Yine parantez içinde get var. Am, is, are, ing yaparsak I am getting sick of this atmosphere cümlesinde am, is, are, ing yapıyoruz. Tabi bazı fiillerimiz var arkadaşlar e, İngilizce'de. Mesela az önce rushing yazarken sadece ing yazdım gördüğünüz gibi. Fakat burada getting yazarken ne yaptık? iki T yazdık değil mi? Evet. Burada iki T yazdık. İngilizce'deki bazı fiillerde bu şekilde yazımları değiştiriyoruz. Örneğin swim'i de örnek verebilirim. Swim tek başına bu şekilde yazılıyor fakat ing geldiğinde swim iki tane M oluyor ve swimming şeklinde bunu yazıyoruz gençler. Dörde bakalım. You blah blah drive rather dangerously fast demiş. Drive'a ing gelirse ne olur? Tabii öncesinde you'ya bakalım. You ne ile kullanılıyordu? Am, is, are. Bunlardan hangisi? Tabii ki are. You are driving.
Yine dikkat edecekseniz eğer driving'i nasıl yazdım? Şuraya daha büyük halini yazayım. Driving. E'yi düşürdüm arkadaşlar. E'yi düşürdükten sonra da sonuna I N G'sini o şekilde yazdım. İngilizce'de bazı fiillerimiz bu şekilde ing eklendiğinde E'ler düşüyor. E, T ile bitenlerin birçoğunda iki T harfi yapıyoruz. Bazılarında swimming'de olduğu gibi iki M yapıyoruz gibi. Bunlar zamanla zaten e, soruları çöze çöze aklınızda kalacak olan şeyler. beşe bakalım. She var. He, she, it'te biz ne yapıyorduk? Am, is, are I N G'den is'i kullanıyorduk. O zaman is'imizi yazalım. She is play. Bunu ing getirmek çok kolay. She is playing the piano pretty wonderfully. Son derece mükemmel şekilde piyano çaldığını söylüyor. Ve playing'e ing'yi getirdik. Diğer burada gördüğünüz fiillerimiz gibi hiçbir şekilde yazımında değişiklik yapmadık. altı. Altıncı sorumuza bakalım. I blah blah meet him tonight. Come what might. Evet, bu gece onunla buluşacağım diyor. Buluşuyorum diyor daha doğrusu. I am, am is are'dan I am'i yazıyoruz. Meeting. Yine meet'e ing'mizi getirdik. Hiçbir şekilde yazılışında bozmadık. yediye bakalım. He wringing his hands in despair. Çaresizlik içinde e, ellerini başının iki yanına koydu. Başını ellerinin iki arasına aldı anlamına gelen bir sözcük, bir cümle. He olduğu için tabii ki de am is are'dan ne seçiyorum? Is'i seçiyorum. He is wringing yazıyorum ve ing. Dediğim gibi burada sadece continuous alıştırmalar var. Bunlar present veya past tense'le birlikte olan alıştırmalarda biraz daha işimizi zorlaştırabilir. O cümlelerde sondaki bu now'lara, right now'lara çok çok daha fazla dikkat etmemiz gerekecek. Biz şu anda sadece ing ile ilgileniyoruz. ilgileniyoruz. Bu yüzden de işimiz biraz daha kolay. sekize bakalım. Oldukça hızlı koşuyorlar. They blah blah quite fast. They olduğu için, çoğul olduğu için buradan are'ı seçeceğim. They are running. Evet, run'da da bir yazım değişikliği var arkadaşlar. They are running. Onu da şuraya yazalım. Run'a direktmen ing getiremiyorum. Running yazarken bir tane daha ne yazıyorum gençler. dokuza bakalım. It is these boys who blah blah spoil the atmosphere of the class. Evet. These boys dediği için bunun çoğul olduğunu görüyoruz. Çoğul olduğu için doğal olarak buraya yardımcı fiillerimizden are getiriyoruz. Are spoiling.
Evet. Ve son sorumuz. She blah blah knitting a sweater for me. Benim için bir kazak örüyor diyor. She olduğu için tabii ki de is tekil. Ve knit'e tabii ki T'sini iki tane T yaparak bir T daha ekleyerek I N G'sini yazıyoruz arkadaşlar. Evet, on örneğimiz bu kadardı. Am is are ing continuous tense'in anlaşıldığını düşünüyorum. Önceki e, konu anlatım videosunu da tekrardan izlerseniz e, bu soruları daha rahat çözebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Sınavda herkese başarılar diliyorum. İyi çalışmalar, kolay gelsin.